Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de kümesimize yine indik. Sabah saatlerinde artık kümesimizi şimdi açmak için indim. Saat böyle 8 gibi arkadaşlar. Güvercinlerimize yemlerini attık. Yemlerini yiyorlar. Güvercinlerimizin ilerleyen zamanlarda yavru çıkarmasını bekliyoruz. Fakat yumurtada yumurtaları kırıyordular. Şu ara yine yumurtaları var diye gördüm. Sizlerle yine o yumurtaları isterseniz şöyle bakalım, çekim yapabilirsem göstereyim arkadaşlar. Güvercinlerimizin yuvalarını değiştireceğiz. Şöyle bakın, burada bir yumurtası var. Evet. Şuralarda. Şurada da bakın, iki tane de burada yumurta var arkadaşlar. Bu tarafta yumurta var mı? Burada da iki tane yumurtamız mevcut. Bayağı bir yumurtlamışlar. Tabi zamanla bakalım civciv çıkarabilecek miler? Yine pek umudum, ümidim yok arkadaşlar. Neden ise yuvalarından ötürü yuvalarını en kısa sürede değiştirip güzel bir yuva yapmayı düşünüyorum. Tabi bu yuva yapımını da sizlerle paylaşacağım inşallah. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Kümesimizde yeni değişiklikler yapmaya çalışacağım. İyi şeyler yapacağız sizlerle birlikte. Sizler benimle olduğunuz sürece biz de sürekli yeniliklerle sizlerle olacağız. Kümesimizde böyle bir düzenlemeye gideceğiz arkadaşlar. Düzenli bir kümesimiz olsun istiyorum artık. Güzel bir şekilde etrafı süsleriz, hallederiz. Daha bir hoş bir görünüş vermek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kümesimize bir tane tabela yapalım diyoruz arkadaşlar. Tabelamızda Harikalar Diyarı diye yazmayı düşünüyorum. Bu da ilerleyen zamanlarda gerçekleştireceğim. Havalar biraz daha ısınsın. Tabelamızda güzel bir şekilde Harikalar Diyarı yazsın. Altına da YouTube adresimizi de yapabilirsem bırakacağım ki biz yokken buraya gelenler buranın bir YouTube kanalı olduğunu bilsinler arkadaşlar. Peki zamanla neler yapacağız? Güzel şeyler olacak. İlerleyen zamanlarda işte yeni cinsler getirmeyi düşünüyorum kümesimize. Sonra güvercinlerimizi artırırız. Güvercinlerimize güzel bir ev yaparız. Bıldırcın bulabilirsem belki bir bıldırcın getirebilirim kümesimize.
Kaz, hindi bu benzeri hayvanlarımız arkadaşlar bir müddet daha kümesimize sokmayı düşünmüyorum. Kanalımızın büyümesiyle birlikte artık zamanla belki olabilir bunlar. Şimdilik bunlarla yetinmeye devam edeceğiz. Ama cins hayvanlarımız olacak. İlerleyen zamanlarda sülün bile kümesime sokmayı düşünüyorum arkadaşlar. Getiririz bakalım. Hep birlikte göreceğiz nasıl değişimler olacak kümesimizde, neler yapacağız hep birlikte. Tabii tüm yaptığım şeyleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım. Bu videomuzun da artık sonuna gelelim. Hem ufak tefek sizlerle bir şeyler söyledim, anlattım. Bilgiler verdim. Bu arada güvercinlerimiz hakkında pek bilgi verici videolar çekmiyorum. Belki zamanla arkadaşlar. Şimdilik böyle her güvercin videomuzda bir sohbet ederiz sizlerle. Ama yavaş yavaş onları da halledeceğiz, değil mi? Candayım benim. <laughs> Çok şirinler değil mi arkadaşlar? Güvercinler gerçekten de şirin hayvanlar. Yani güvercinleri sizler için ben kümesime getirdim. Biz güvercin bakmayı hiç düşünmüyorduk. Fakat son zamanlarda yani YouTube'a atıldıktan sonra güvercinlerin de kümesimizde barınmasına bir izin fırsat vermeyi istedim. Ve iyi ki de o fırsatı vermişiz sizler sayesinde. Dışarıya salım diyorsunuz, o da olacak inşallah, salacağız arkadaşlar. Bakalım neler olur. Hepinize tekrardan beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videom hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, yorum düşmeyi unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.